Herkese merhaba maydanozlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün ARIMIC İKİLİ YAKA MİKROFONU'nun kutu açılımına maydanoz oluyorum. Arkadaşlar ben ürünü hepsiburada nokta com'dan aldım. üç E bir A mağazasından yüz elli üç lira gibi bir fiyattan iki gün önce sipariş ettim ve iki gün sonra elimde oldu sipariş ettikten sonra. Hazırsanız geçelim arkadaşlar. Bizi böyle bir kutu karşılıyor. Gayet güzel ve korunaklı duruyor. Tabii ki mikrofonumuz bunun içindeki ekstra bir kutuda. Şöyle açalım. İlk başta bizi bir adet kahve karşılıyor. üç E bir mağazasının yaptığı ince bir davranış. Ve altta da bir yorum var. Şöyle göstereyim. Siz kahvenizi yudumlarken olumlu yorumlarınız bizi onurlandıracaktır. Teşekkür ediyorum mağazaya bu ince davranışından dolayı. Burada ise galiba teşekkür mesajı ürünü aldığımızdan dolayı. Şu şekilde bunu da kenara koyalım. Ürünün faturası ve mikrofonumuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel siyah bir kutuda geliyor. Gayet de ağır. İçinde birçok şey olmalı. Kutu dışına çok bakmayacağım arkadaşlar. Klasik ürün kutusu, işte özellikleri falan belirten kısımlar bulunuyor. Hemen içine geçelim arkadaşlar. Şöyle siyah bir kılıfıyla çıkıyor. Şu şekilde göstereyim. Siyah bir taşıma kılıfı içinde ve bayağı da ağır. İçinde birçok şey olmalı. Bu nedir arkadaşlar? Bu bir adet nasıl kullanacağımızı gösteren ve aparatları anlatan bir kullanım kılavuzu. Çok teşekkür ediyoruz. Bunu sonra okuyacağım. Hemen içeriye geçelim. Bu arkadaşlar çantası gayet şık ve güzel duruyor. Ben çantada geleceğini sanmıyordum. Şöyle hemen açalım. Bakalım neler çıkacak. Wow. Bayağı uzun bir kabloya sahip. Yani altı metrelik bu kablo arkadaşlar. Bir, bir buçuk metrelik vardı, bir de altı metrelik. Ben altı metrelik olanını almıştım. Ve mikrofonlarımız. Şu şekilde göstereyim. iki adet yaka klipsine sahip mikrofonlar arkadaşlar. Şöyle. Klipsleri açmak bayağı zor. Bu da ne kadar kaliteli olduğunu gösterir arkadaşlar. Metal. Ve çok güzel duruyorlar. Diğer içeriklere geçelim hemen.
Bir adet dış sesten, hani bulunduğunuz ortamlarda televizyon, bilgisayar, ekstra sesleri önlemek için şöyle göstereyim. Rüzgarlık. Bir adet, evet arkadaşlar, bir adet dış ortamlarda kullanmak için rüzgarlık. Şu şekilde göstereyim. Tavşan poposu gibi. Pardon, tavşan kuyruğu gibi. Dış ortamlarda kullanacağınız zaman bunu mikrofonunuza takarsanız çevrede olan sesleri büyük ölçüde önlemiş olursunuz. Şöyle kenara koyuyorum. Şu az önce gösterdiğim iç ortamlarda veya dış ortamlarda kullanırken dış sesleri engellemek için olan ekstra bir mikrofon ve klips. Mikrofon süngeri de diyebiliriz buna. Şu şekilde. Arkadaşlar bu her üründen, her parçadan iki adet yollanmış çünkü ikili mikrofon olduğu için. Bir adet daha rüzgarlık. Şöyle koyuyorum. Başka ise bir adet e, fotoğraf makinelerinde kullanmak için dönüştürücü sanırsam bu. Şurada da yazdığı gibi arkadaşlar. Bilgisayar D S L R fotoğraf makinesi video kamera kullanımında siyah kısa kabloyu kullanınız. Yani bahsettiği kablo bu arkadaşlar. Fotoğraf makineleri için. Uzatma kablosu da diyebiliriz ya da evet, uzatma kablosu daha doğru olur. Kenara koyalım. Bu nedir? Bir adet daha az önce gösterdiğim mikrofon süngeri ve klips, yaka klipsi. Bunu da kenara koyuyorum. Bakalım başka ne var? Sanırsam son bir ürün. Bu da arkadaşlar telefonunuzda kalın bir kılıf varsa girişi uzatmak için veya da telefonunuz algılamadığı zamanlarda algılaması için ekstra bir adaptör, dönüştürücü gibi düşünün. Eğer mikrofon telefonunuz algılamıyorsa bir de bunu takıp deneyebilirsiniz. Sanırsam başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu kadardı. Bayağı bir ürün çıktı içinden. Kılıfı, iki adet altı metrelik kabloya sahip mikrofonumuz. iki adet tavşan poposu, dışarıdaki sesleri engellemek için mesela bir bahçede, dış ortamda çekim yapacağınız zaman, kayıt yapacağınız zaman bunları kullanmanız daha iyi olacaktır. iki adet tavşan poposu. Yedek olarak mikrofon süngeri ve yaka klipsi. Bunlardan da ikişer adet gördüğünüz gibi. Bir adet telefon için giriş uzatma adaptörü ve algılamadığı zamanlar kullanmak için olan bir adaptör. Bir adet de fotoğraf makinelerinde kullanmak için uzatma kablosu diyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. İçinden bayağı ürün çıktı. Ve bir adet de firmamızın bize yaptığı ince davranış olan Nescafe üçü bir aradamız.
Evet arkadaşlar, inceleme videom bu kadardı. İçinden bu kadar ürün çıktı. Arkadaşlar ilerleyen tarihlerde mikrofonun inceleme videosu gelecektir. Eğer siz de inceleme videosunu istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu kadar da arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma maydanoz olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.